Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz doktor yazar Hülya Alkuş. Hoş geldiniz. Merhabalar Nesrin Hanım. Hoş buldum. Merhabalar. Bize kendinizden bahseder misiniz? Tabii ki. Öncelikle davetiniz için çok teşekkür ederim. Rica ederiz. Böyle otantik güzel bir ofisi görmekten dolayı da mutluyum. Ben doktor Hülya Alkuş. 4 yıldır hekim olarak çalışmaktayım. Şu anda aktif olarak aile hekimi olarak çalışıyorum. Öncesinde birçok bölümlerde yer aldım acil serviste pratisyen hekim olarak ilk göreve başladım. Sonrasında 112'de doktorluk yaptım. Daha sonrasında 112'de yönetici olarak çalıştım. İl ambulans servisi başhekim olarak çalışıyordum. E, şimdi aile hekimliğindeyim. E, aynı zamanda e, kitap yazıyorum. Basılmış iki tane kitabım var. E, kitaplarım şiir e, adı altında. Şair e, kendimi çok şair olarak direkt henüz atlandıramıyorum ama e, şiirlerim var e, bu şekilde. Çok tebrikler. Çok teşekkür Daha ederim. nice başarılar İnşallah. Diliyoruz. Teşekkür ederim. Ben sizin neyinizde bütün sağlık çalışanlara, bütün hekimlere minnetlerimizi sunuyorum. Özellikle pandemi ve deprem sürecinde gösterdikleri hizmetler, fedakarlıklar nedeniyle Kesinlikle. sağ olun, var olun. Çok, çok teşekkür ederim. Çok Rica ederiz olsun. efendim. Şimdi tıp eğitimi aldınız, doktorsunuz ama kitap yazıyorsunuz, şiir yazıyorsunuz. Bu şairlik, yazarlık serüvenin nasıl başladı bir kırılma noktası yaşadınız mı? Bazen çok bacaladım hani böyle arada kaldığım şeyler duygu durumları yaşadığım oldu açıkçası ya da dönem dönem mesela bir süre uzak kaldığım şehirden daha çok böyle derslere yöneldiğim süreçler de oldu ama genel olarak baktığımda hep ikisi aynı anda ilerledi çünkü şiir kitap yazmak bu kısım biraz ruhumu açıkçası besliyor yani beni daha motive ediyor hatta tıp serüvenimden önce başladı yani. O yüzden hep şey düşünüyorum. İlk şair olarak yola başladım aslında Hı -hı. hani şiir yazmaya. İlgi öncesinde evet. başladı. Evet. Ee, sonrasında tabii ki hani lisedeyken tıp, e, doktor olmak istediğime hani tıp fakültesi istediğime e, karar verip o şekilde yolu ilerlettim. Hı -hı. E, i̇lk şiirimi yani ortaokul dönemindeyken yazmıştım açıkçası. E, tabii onlar kitaplarımda yok. <laughs> Sonra e, birazcık daha kendime bir şeyler katarak üniversitede de üniversitedede. Dergileri olsun, işte bazı antolojileri olsun şiirler vererek kendimi geliştirmeye çalıştım. Harika. Kitaplarınızdan bahseder misiniz lütfen? Ee, evet, tabii ki ikisini de Şöyle. yanımda getirdim. Şöyle Çok göstereyim. Güzel. Harika. E, dokunabilseydim Güneş'e benim e, ilk kitabım 2018'de e, basımı gerçekleştirildi. Bu hı hı. şu an elimde bulunan ikinci baskısı. Ne güzel. E, Kambur ise e, 2022 Temmuz ayında e, basım oldu. Bu da ikinci kitabım. İkisinin de çok yanımda e, yerleri yani özel. Ne Tabii güzel. ki ilk kitabım olmasıyla Dokunabilseydim hı hı. Güneş'e ayrı bir anlam ifade ediyor hı hı. benim için. Evet. E, ne bayağı tarz? sırları var içimde yani iki kitabın da bana ait öyle. Çok güzel. E, açıkçası, Şiirleriniz ne tarz? E, şiirler genelde e, duygu yüklü. Hani bir şöyle diyeyim. Bütün şiirler zaten duygu yüklü evet. tabii ki de. Ee, o duygusal. Evet, daha çok böyle yani. insan ruhuna hani e, temas eden. etmeye çalışan, Hı -hı. yaşanmışlıkları anlatan Hı -hı. E, doğayla da alakalı çok şeyler var. yani doğadan hissettirdi diyeyim e, ya da doğanın insanlara hissettirdiği e, esintileri hani serpiştirmeye çalıştığım şiir kitaplarıma. E, ilk kitapta birazcık daha öyle var. Hani dokunabilseydim güneşe e, çok böyle gezdiğim dönemlerde de yazdığım çok şiir vardı. Aynı zamanda gezmeyi de çok seviyorum. Totalde bir e, 16 ülke gördüm. E, evet. Ve onların çoğu şiirlerime yansıdı yani o gördüklerim. Hı hı. Kambur ise birazcık daha böyle e, tamamen aslında güne, yaşanmışla insanın gelmiş geçmiş hani e, yaşadığı yani mutlu veya hüzünlü veya travmaları gösteriyor. Onları biraz yansıttım. Birazcık daha hani mesleğe başladıktan sonra Hı -hı. bu kitap çıktığı için biraz mesleğim bende oluşturduğu şeylerin de etkisi burada çok var. E, çünkü hani ilk şeyde de bahsettiğiniz pandemi döneminde de ben evet. e, yoğun bakımda çalışıyordum Hı -hı. yine Covid sürecinde de hani evet. e, sonrasında öz hani yaşadığımız e, Hı -hı. şeyler, deprem olayları, kaybettiğimiz deprem çok olayları gerçekten etkiledi bizi. Çok şey yaşadık hani. Zaten e, şunu diyorum 2018'de doktorluğa başladım. Hı -hı. E, doktor olduğumuzdan beri biz kendi arkadaşlarımızla evet. konuşuyoruz sürekli böyle bir şeylere maalesef. maruz kaldık maalesef, maalesef ki öyle üst oldu. Geldi biraz. E, o yüzden de hani dediğiniz gibi sağlıkçılar da e, burada hep genelde en önde oldukları için tabii. Hep her e, olayda biz Hı -hı. E, çalışan kısım olduğumuz Hı -hı. için e, benim hani o şiire dönük e, kısmı bu, bu taraf besledi. Evet. Şiirler biraz bunu hissettiriyor diye düşünüyorum Doğru. tabii ki e, oku, hani okurları da dinlemek lazım arkadaşlar. E, hep şey derler, şiir onu yazana değil, onu okuyana aittir diye. Ne güzel. Herkesin evet. yorumu da tabii farklı oluyor. Tabii ki, oluyor. Etkilenme, evet. Etkilenme, algılaması farklı oluyor. Aynen öyle, gerçekten Etkilenme öyle. tabii farklı bir konu. Peki, Kambur ismi nereden geliyor? Ee, Kambur, aslında buna böyle bir şiiri yazmıştım. Hı -hı. Yani. Arka Orada kafa. bir şiir mi var Kambur diye? Yok aslında. Hı -hı. Mesela ilk kitapta Hı -hı. öyle. Yani Hı -hı. bir şiirin ismi. Evet. Ama hmm. burada arka evet. kapağa koyduğum hmm. bir şiir yazdım bir keresinde. Hmm. Dedim ki bu şiir arka kapakta olmalı yani. Bu da hmm. artık şey. E, hmm. Ve e, nasıl kambura verdim? Yani şiirlerin genel anlamda hmm. ifade ettiği kelime aslında o. Dilerseniz arka kapağı okumak isterim. Lütfen. Şu an size. Lütfen. Beli bükülmüş duygulara şahit olacaksınız. Hmm. İşte tam şimdi. Yerleşmişken bu kitap avuçlarınıza. Varsa cesaretiniz atın zırhını kalbinizin ve çevirin sayfaları. Gücünü tartsın yüreğiniz bakalım hangi şiirde kendinizi göreceksiniz. Ne güzel diye. gerçekten öyle herkes kendini bir yerde görüyor değil mi? Kendinden bir şey buluyor. Kesinlikle. Değil mi? Ve şunu gördüm yani kambur e, yüreklerde kamburlaşırmış diye. Hı. Yani burada aslında birçok yüreğin artık evet. e, yüreklerin diyeyim duygulardan Tabii. da kamburlaşabileceğini artık beli Doğru. bükülebileceğini bazen hmm. yorulabileceğini ve hmm. o yorgunluktan dolayı e, artık duygu sınırını da hani bazen bir nokta olur yani çok bir şey hissedersiniz çok yoğun evet. yaşarsınız sonra artık hissedemezsiniz. Yani ne iyi ne kötüdür. Bir hissizlik oluşur. Ben bunu birazcık kamburluk olarak açıklıyorum yani kendi adıma. Bir ee, yük gibi de oluyor biraz değil mi? Efendim? Yük gibi de oluyor evet, biraz. Evet, Hani Onlar artık sırtta oluyor ve Doğru. biraz yüreği büküyor. Doğru, kesinlikle. Peki iyi bir yazar olmak için hangi özellikler gerekir? Yazarlık, e, yazarlığa başlamak isteyenlere tavsiyeniz nedir? Evet. Şöyle öncelikle ben şunu düşünüyorum yani şunu öneriyorum hani gerçekten hı hı. bir kitap yazmak istiyorum diyenlere. Zaten bunu diyen insanlar da aslında buna sahipler. Hı hı. Ee, yazarak e, kendini rahatlatma ya da hani yazarak e, kendisiyle karşı karşıya gelme. E, çünkü çoğu insan mesela yazmayı sevmez. Daha çok kimileri hı hı. başka şekilde kendini dile getirir. Hı hı. Ee, eğer kişi mesela cümle kurmaktan ilginç. E, Zevk alıyorsa, kendini e, hani cümleleriyle, yazılarıyla ifade, ediyorsa, ifade edebiliyorsa, Hı -hı. E, ilk adımı zaten bu budur gerçekten. Hı -hı. E, onun dışında da gerçekten çok okuması gerekiyor. E, ben de hani az önce dediğim gibi, hala kendime tam olarak şair diyemiyorum çünkü çok e, e, eksikler her zaman oluyor ve her zaman gelişmeye açık bir yol da var. Evet. E, bu yüzden Siz, okumak da hani. gerekiyor. Okumak son derece önemli gerçekten. çünkü hepimizi besliyor. Yani ülkemizdeki okuma oranının da artmasını diliyoruz. İnşallah. Geçen ee, Batı'da onu çok isterim. olduğu gibi ülkemizde de inşallah e, kitap okuma oranı yükselir. Bu son derece önemli bir konu. Sizinle sohbet çok keyifliydi. Çok Fakat programımızın sonuna geldik. Son olarak iletmek istediğiniz bir mesajınız veya bir tavsiyeniz var mı acaba? Tabii ki ben e, şunu söylemek istiyorum insanların kendi e, yani hiç kimse kendi duygularına, hedeflerine, istek ve hayallerine baskı uygulamasınlar. E, gerçekten e, yapmak istedikleri şeye doğru e, sadece adım atsınlar, ilerlesinler diyorum. Pes etmesinler. Hayallerimizin peşinden <laughs> koşalım öyle. Değil mi? ve mücadele ve, edelim. Evet, e, özgüven de hani kendileri için çok önemli. Herkes kendine inanmalı diyorum ya açıkçası. Evet özgüven söylediğiniz gibi önemli. Evet. Girişimci olmak, cesur olmak. Ee, yoksa konfor alanınızdan dışarı çıkmazsanız yani iş size gelmez değil mi böyle altın konfor tepsi alanı, üzerinde? Kesinlikle o konfor alanını kırmak gerekiyor yani. Evet. bazı Çünkü bu yollar hani kolay olmuyor. Zorluklarla bazı şeylere ulaşıyor insanlar. O yüzden sabır ve azim çok önemli. Evet sabır, azim, çalışma Bunlar çok önemli. Bizim kültürümüzde sabır böyle acı çekilen bir şey gibi gösteriliyor ama esasında o zorlukları aşmak için gösterdiğimiz çaba, verdiğimiz emek, yani bundan da keyif almak güzel. Kesinlikle zevk alıyorsun. Bazen evet. hani o yorgunluk, ıstırap gibi. Yor, hani o bir şeylerden feragat etmek sana güç katıyor. Gerçekten bunu hissediyorsun Doğru. yani. Evet, o bizi güçlendiriyor Kesinlikle esasında. Öyle. Tecrübeli oluyoruz, evet. daha olgunlaşıyoruz. Bize bir şey katıyor esasında. Yani o süreçten de keyif almak önemli. Kesinlikle çok haklısın. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.